Fatih mi Rasim?
Ee,
Şey, bu görevi nasıl yapacağım?
evet hemen yapalım şunu. Aha. Ne oldu?
Ya ben bastım dedim bir kişi daha ölmeden toplanak.
Tamam Ras Rasim'e veriyorsunuz.
Süre kısıtlı ya.
Rasim'e verin.
Niye be?
Emin misiniz?
Ya sen. Hayır şimdi.
Fatih bu kadar çabuk adam sen öldürürsen başka öldürmez.
Fatih İbne.
Ben sana veriyorum kardeş.
Ha, hayır bir şey diyeceğim ben. Hayır tamam bana verin. Tamam ben razıyım. E, N B A sabahtan belli beni sıçtırdı değil.
Tamam caz yapma. Caz yapma.
E, ba-
Böyle, böyle zevki çıkmıyor ki.
Kanka bak bu kadar çabuk bir tek Fatih öldürür. Başka kimse erken davranmaz.
Aa, <laughs>
Evet, ikinci oyundayız. Kesin imposter benim. Lan yine köylüyüz ya. Allah kahretsin.
çektim sizi. Şaka lan şaka. Gül diye.
Bilmiyorum Mehmet bir şey yaptı da esprisine mi yaptı? Şaka mı yapıyor anlamadım. Lan ya. Lan biz niye imposter olmuyoruz? Görevimiz yokmuş burada. Ha Enes hiç olmuyor. Ben bilmiyorum niye olmuyor ama. Aha bayram. Kaç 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 bayram. Bayram tehlikeli vallahi. Bayramdan kaç bayramdan. Şuradaki görevi yapalım. Şak. Hemen Allah. Şak. La karı görev başında öldürmeyin. Vallahi acıyın ya. Burada görev varmış. Hemen şak.
Sen
Şak. Hop. Bir de buraya. Tamamdır. Lan nerede bu? Aha. Sağ oğlum.
yapma. Git o tarafa. Lan git.
Kanka konuşma. Mehmet fazlasıyla konuştu. <laughs> Mehmet değil o zaman. Belli Mehmet değil. Lan kimseyi gömmedi mi? Aha. Aha Enes'i gömmüş.
Enes neredeydi ki?
<laughs> Kardeşim ben sizi bilmem, ben Bayram'a oy veriyorum.
Fatih. Fatih adamı gözümün önünde niye öldürdü?
Fatih doğru mu?
Abi böyle zevk çıkmıyor ki ya.
Kanka zevkle ne alakası var?
<laughs> Oğlum adamın gözünün önünde niye vuruyorsun?
Gitmişsen adamın yanında öldürmüşsen.
Ya.
Değilsen zevki çıkmıyor.
Kanka odadan çıktı, Fatih de adamı kesmiş yukarı gidiyor.
<laughs>
Lan Fatih ya. La ben dedim Bayram'dır.
Anı Umut da gelse daha iyi olacak.
Dedim herhalde yine Rasim olmaz. Yine Rasim.
Hadi, tamam hadi oy atın hadi lan.
<laughs> Hele hele Rasim de bana vermiş. Teyze. <laughs> Şeye vermiş. Bayram ismini değiştir oğlum. N B F C ne ya? Rahatsız, rahatsız ya.
<laughs>
Ben de zannediyorum o benim. Aa, imposter benim. Cumhurgür imposter. Hadi bakalım. Çat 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 çat. Neyse burada bir sabotaj verelim. Şurada bir ayarların sesini açalım. Çok olmasa da. Koş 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 koş. Ay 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 ay. Ulan ona yetişemedik, bari buna yetişelim ya. Neyse Ensize kapatmış. Reaktöre de sabotaj vereceğim de biraz bekleyelim. Neyse ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Biri gelene kadar. Enes'i gömdük. Gelelim şurada şunu yapalım. iki yüz sekiz sıfır bir. <laughs> Ulan Enes'i nasıl gömdüm ya? Lan yaptık ya. iki yüz sekiz sıfır bir.
Arkadaşlar <laughs> direkt
Evet.
Ya.
dediğim kişiyi asın, Cumhur Gür.
Bayram bence Rasim.
Hadi lan köpek.
Direkt Cumhur Gür'ü as
Bence de rahatsız.
Bir dakika bir dakika, niye ben açsın ki?
siz niye? Çünkü bak az bir dakika, tamam niye? Kameradan izledim, o kart odasının orada direkt kafasını kestin Enes'in.
E.
Ondan sonra da tam <laughs> tam şey dedim.
Ne oldu? Biz akıllı.
Oğlum bak.
Tam report diyecektim. Tam report diyecektim, şey yaptın.
E.
Anı şey neyse işte.
Sabotajı yaptı.
Pezevenk kameradan niye izliyorsun?
Bir daha sabotajı temizleyip sonra. <laughs>
Enbiya.
<laughs> He.
Sen Rasim'e mi verdin? Ben Rasim'e vereceğim.
Ben de Rasim'e verdim.
Verme Rasim'e, verme Rasim'e. Lan, la N B A yiyecek bizi. Ha.
Kendi kendine veren tek insan. <laughs>
Kanka kime vereyim? Sana mı vereyim?
Baktım kafasını kopardı.
Kahrol pislik seni.
Ya oğlum ya.
N B A ayıp değil mi?
Biraz acele ettim ama ne bileyim Enes'i gördüm mü dayanamıyorum. <laughs> Lan yine ben impostor olayım lütfen ya.
Sen de.
Aha köylüyüz. Allah kahretsin. Aa, acaba kim? Ensize arkamdan geldi. Ensoy için direkt burada beni gömecek. Baba baba. Aha olmadı. Aha. Ensize bizi gömmedi ya. Ne oldu lan? La çirkin kral ne oldu hemen? La
La
Ne oldu la?
Fatih.
hiç canım, canım sıkıldı bakın dedim nasıl bir şey.
Ha o zaman çirkin krala verecek bayram. Ziciye Gorra abi. <laughs> Onu yazacaktım olmadı.
Şşş.
Ulan yine impostor. <laughs> Ziciye Gorra abi geldi onun birazdan.
Çirkin kral.
Hep bizi. <laughs> La sen yine ne gülüyorsun bayram?
Kanka.
Senin ne var Totoş?
Tamam sus.
Ha küfür etme beni.
Yine niye bastınız? Bayram ne oldu?
Kanka.
Ne?
Ben bir şeyden şüphelendim.
Evet.
Ee, Çirkin Kral'dan.
Hı.
Niye?
Ne daha bektirdim ya.
He.
Bayramı beklediğim yerin altında sol taraftaydı ama yanaşmamıştı görevin orada. Biraz uzakta bektirdi.
Bilmiyorum, bana da böyle sanki bir beni kovaladı gibime geldi, ben hemen kaçtım.
Bayram oğlum ben bilirim.
Yok la bayram olaydı ben öldürürdü.
Bilmiyorum.
Oğlum manyak o dün de aynısını yaptı. Öldürmedi öldürmedi sonradan başladı.
He kanka dün beş yemin ediyorum on dakika bekledik bayramı. Gezir gezir.
N B A.
He.
N B A.
Ne?
Kardeş herkes bayram atsın. Eğer bayram değilse tekel de ben öldürüyorum.
Ya yok yok.
Tamam la bayram değilse valla şey ver.
Yok yok. İlkelden bence direkt atmayın.
Tamam vallahi tamam.
İlkelden atmayın.
Ben razıyım.
Abi Fatih.
La ilkelden atmayın.
Neyse skipleriz aynen skip atın.
Skip atın. İlkelden atmayın.
Bayramdan şüphelenirsek şey yaparız.
Bilmiyorum, bayramdan Fatih'e dedim oyunuzu oymayın.
Bayram sen niye durduk yerde Fatih'i aç sen şeye, onu anlamadım.
Kanka görünmüyordu.
Bayram abi.
Ben dedim ben lider de demedi.
La çirkin kral bana niye verirsen pezevenk?
Kanka ben şaşırdım. Seni zannettim o.
<laughs> Engelli ya.
Bayram düşmanısın lan değil.
Bayramdan kaçın hadi kapatın mikrofonları.
Ben değilim bayram.
Sen bayramı görürsen.
Eğer bayram değilse beni kırın.
Neyse.
Lan oğlum. Lan oğlum.
La rahatsız susana.
La Fatih özürlü mü sen? Rahatsız.
Lan oğlum. Abi görev yok ki yapar. Dolaşırım.
Ay. Fatih niye Enes'e verdin?
N B A sen ne kadar ibne adamsın ya.
Allah'ın sözü. Fatih niye Enes'e verdin?
Ya bayram senin Allah belanı versin.
<laughs>
Cevdet! Lan şerefsiz!
Tamam.
Bayram.
Baba bu imposter niye işini yapmıyor?
Bayram bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kanka.
Niye bu Fatih iki saat kamerayı izledi yalandan?
Ben de anlamadım. Niye kamerada dakika başı?
Yani ne ki katili ayrı yani. Yani ki şüpheleri üstünden kaldırıyor. Fatih sen sen.
Benim baba atın.
Tamam Fatih bize bir açıklama yap. Niye iki kamerada?
He, niye iki saat yalandan izledin? Bilirsen ki kameradasan kimse imposter'ı öldürmüyor. Yani kimse öldürmez.
Size ne?
Az önce sen öldürdün.
Kanka ben seni bilmiyordum.
Ağzına bile sıçtın.
Ben bilmiyordum seni. <laughs>
Kardeş ben birisinden şüphelenirim.
Kim?
Onu atacağım. Senin.
Ya skip atın.
Ha, ben bilmem. Ben
Ben buraya birisini alsak diye yapmadım. Ben dedim ki yani imposter işini yapsın.
ben kime atacağımı biliyorum. Ben kime atacağımı bilirim ve attım.
Ben de attım baba.
<laughs> Hmm.
La N B A o değil Fatih.
Rahatsız Fatih.
Yok.
Tamam.
Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
La Fatih imposter.
Ay. Hayaletim şu an ortalıkta geziyor.
Yani Enes'in amacını anlamış değilim. Aha.
O
Ulan ne mantıklı bak, çocuk orada bekledi, biri geldi hemen çat kafasına indirecek.
Millet
Bu sefer kesin benim. Aa ben değilim.
Fatih. Fatih.
Ne oldu Fatih?
Ne oldu?
hiç dedim konuşak.
Oğlum <laughs> ne bak.
Bayram.
Ya ne gereksiz adamsın sen.
Neyse skip atın direkt çıkak.
Yo yo Fatih'e ver kardeş, niye basır?
Tamam Fatih'e verdim ben.
Kavat pezevenk.
Fatih valla ne bileyim kanka dediler konuşak biz de böyle. Tüh.
O, o değil miymiş lan?
Hakkımı helal etmirem. Etmirem.
Bayram senin yüzünden Fatih'i harcadık. Bayram ya. Kesin bu sefer Zaloğlu. Zaloğlu'ndan uzak durun. Ne oldu Bayram?
Kardeş M P ya. <laughs>
<laughs> Salaklaşma, ben değilim.
N B A'de yıkın.
Zaloğlu kardeş, Zaloğlu'na verin.
Hayır.
Ya bana niye birisiz oğlum? N B A kim yapıyor bana atisiz.
Mehmet çok belli etti.
Ne?
Zaloğlu.
Neyse ben skip atayım.
Ver, M P'ye ver.
Hayır. <laughs> Tamam hadi.
Lan ölen yok, bir şey yok, bana atisiz.
Kanka ben bilmem, ben senden şüphelendim.
Ben de ver.
Ya neyinden şüphe ikiz bir ulisiz beni yiyiz.
Ölürüm.
Hmm.
Gerekli bir sebebimiz olsun sonunu alsın.
<laughs> Bu da Fatih gibi diyor ki kanka bir şey gördünüz mü? <laughs> Neyse hadi konuşmayın.
La bir tane al salak kimse birisini öldürsün oyun bitsin.
Bayram, bayram.
Mol. Mol geldi mol.
Kardeş kesin Zaloğlu.
Efendim Zaloğlu.
Kesin. Ben olsam öldürürdüm. Enes olsa öldürürdü. Kesin Zaloğlu. Zaten imposter öldürdüm
Zaloğlu.
Lan ben ben olsam niye öldürmeyeyim?
kazanıyor.
Ben geri zekalı mıyım?
Abi Zaloğlu.
Kanka yeşil demiş. Bence de yeşil. Katılıyorum.
Enes etma.
Enes kazanmasa bu oyunu ben deneyim.
Zaloğlu'na ver.
Bak bak Enes. Enes bak ne oyunlar çevirir bak şimdi.
Eşek gibi gider bana atarsansa kazanır.
Abi N B A'ye at.
Sam ne oğlum? Benim tek oyun var. İkisi bana attı.
Enes kazandı. <laughs>
Geçmiş olsun.
Neyse yapacak bir şey yok.
La sen N B A'ye at.
Anasını satayım. Hani orada bir saniye bekleyeydiniz kafanıza yiyecektiniz.
Ben demedim mi Zaloğlu?
Karamızda yazaydın.
Tamam hadi susun.
Kara Musto.
<laughs> Kanka burası <laughs> Mehmet gitmiş ki babasının yanında demiş Kara Mustafa. <laughs> Fatih'in babasının yanında.
La çirkin kral la beni kesti la çirkin kral.
Ha, kurtarırım seni Bayram.
Kardeş bence Fatih. Ben bilmem ama yani.
Abi vallahi tadı çıkmıyor. Avına basmayın ya.
<laughs>
Oğlum bir dakika, niye bastın ki sen?
E, eşek.
Ne?
Niye bastın?
Ben de?
Skip basın. Ya Mehmet şeyin yanında demiş ki hmm, Mustafa abinin yanında demiş Mus Kara Mustafa. Lan ne oldu, Enes şeye falan mı girdi? Vente falan mı girdi?
Kardeş az ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kara valla ben Enes'in şey Mustafa'ya vereceğim. Kusura bakmasın kimse.
Alsın la Bayram'ı.
Ben Kara Mustafa'ya vereceğim.
Kanka bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Alsın, alsın.
Söyle.
Enbiya dur verme.
Konuşturmayın, alsın onu.
Söyle.
Enbiya dur.
Ne?
Zaloğlu'nu vente girerken gördüm.
Yo. <laughs>
O kadar diyeceğim sana bak. Bana güven.
Az biraz az sıçrat.
Bayram, Bayram hiç inandırıcı değilsen sana veririm.
Enes, Enes destekle beni. Enes destekle beni.
Yeminim bak gördüm bak harbi direm
Çirkin.
Enes,
gördüm.
Hadi N B A at.
Oğlum hangisi şeydi?
Enes destekle beni.
Ee, Çirkin Kral kim?
Vallahi sıçıyor.
La Çirkin Kral kim?
Sıçıyor.
La ben ben.
Bayram, bayram hayatı boyunca böyle sıçmadı.
Lan Mustafa. Lan Mustafa'ya bak lan. Bayram sekiz.
Oğlum mal mısınız?
Aa, Diget hadi. Sen hayatın boyunca bayram böyle sıçmamışsındır.
Lan Bayram. Bayram bir akıllı sen misin ya? İhanet var.
Ben sana demedim mi?
E bayram sen değilsen benim üstüme niye suç atsan?
Geri zekalı kendin kaşını sen ya. Bir dakika, bir dakika kim skip atmıştı?
Mehmet kardeş.
Beyler kim skip atmıştı?
Enes.
Ha o zaman Enes'ten uzak durun, direkt ben yukarı çıkayım, Enes'e basacağım. Enes
Yok la Enes olaydı ben öldürürdü.
<laughs> rahatsız. Enes değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Beni yemişti.
Bak.
Yok vallahi.
Bir gitarlarıma bas Enbiya.
Bali basacağım zaten. Valla Fatih.
Ya basmayın baba öldürün.
Fatih.
La Fatih kardeş rahatsız mısın Fatih?
Ya abi yapma ya.
Ciddi söylüyorum Fatih. Valla bak.
Ben vallahi canım sıkıldı. Ya bunu kim yaptı ya?
Hayır Fatih ya.
Oğlum Fatih Belediye kesin tam süre dolacakken bastı.
Hayır Fatih kanka, Fatih değilse bana verin.
Lan gerizekalı yirmi iki saniye bir saattir oynuyoruz orada. yirmi iki saniye dolmamış mıdır?
Hı.
otuz saniye.
Salak siz hiç yerleriniz ya.
Bayram Bayram Fatih ne diyor?
Nah olsun yirmi iki saniye.
Kardeş ben Çirkin Kral'a veririm.
otuz saniye.
Görev yapmadan yalandan gitti. O ne Fatih hemen hemen görev yaptın. Çirkin Kral'a verin lan.
La yalan at, la yalan. La verin Fatih.
Az verin vallahi bir sıkıntı yok. Uykum var yatarım direkt.
Bayram ne diyeceğim?
He.
Kanka Fatih bugün değil ki kanka öldürdükten sonra niye elli saniye? Direkt sıfır saniye olsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Dedim he Fatih hepimize çat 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 hepimizi gömdür.
İçeride olanır.
<laughs>
At N B A at.
Kardeş ya Mehmet ya da Çikin Kara.
Kanka ben atmışım.
Tamam ben yetişirim.
<laughs> Baba şimdi Fatih değilse hiç şey bilmiyorum.
Bak bak diyor.
<laughs>
<laughs>
Şakala.
Kanka nereden anladım? Aşağı indi çöp görevinin oraya. La bir saniyeden hemen orada durdu, bir saniyede yukarı çıktı. Fatih az yavaş ol kanka, ne çabuk yukarı çıktın.
Dedim oğlum
Şu an
N B A sen
Fatih.
çıkır mıyız?
öldürecektim da dedim acıdım.
<laughs> Beyler bugünlük bu kadar yeter.